Arkadaşlar merhaba. Bir başka eğlenceli browser oyunları serim bölümüne hoş geldiniz. Agar.io oynuyoruz abi. Ya Agar.io yani. Agar.io oynarken annem ekmek aldı ya bagarıyor. Hadi ben gidiyorum. <laughs>
Bu espriden sonra başım agarıyor.
Gülün lan.
Ne oldu?
Bu daha kötüydü.
Ne oldu? Tıkandı.
Bu daha kötüydü. Arkadaşlar duymayanlar için bu espriden sonra başım agarıyor dedi de arkadaş. Neyse hadi başlayalım arkadaşlar Şişman Rambo olarak. Oyunun mantığı tamamen büyük balık küçük balık ananı büyük balık küçük balığı yer de. Videoda mısın? İyi. Ben de videodayım. Besleyeyim mi? Ne yapayım? Yalakalık mı yapayım videodasın diye? Hocam bir şey soracağım. Ping mi var bende? Frame drop var. Dido satıyorlar. Dodis yiyorum şu an.
Bot.
Dido satma. Kardeş kesin sen. Elif. Elif bacım niye Dido satıyorsun? Videoda olan kesin videoda olan eleman Dodis diyor. Obama saygılar. Saygılar abi. Saygılar ama ben seni yiyeceğim bak ama ben seni. Ben seni yiyeceğim. Az daha bassınlar bana. Geliyor mu oğlum? Geliyor mu oraya? Gel buraya. Barrağımın başı. <laughs> Tövbe. Bugün çok espri. Oha anasını satayım. Oyun ne kastı be. Baba Agar.io'nun sistem gereksinimleri neydi bilen var mı? 16 GB RAM, 25 GB hard disk. Full kalite ekran kartı. Şu an capture cihazıyla çekiyorum. PlayStation 4 üzerinden oynuyorum Agar.io'yu. Hocam büyük balık küçük balığı yutar da Türkiye serverını açmasanız daha mı iyiydi acaba? Dur dur dur! Son at bükücü. Yardım et. TR Türkiye. Hocam. Hocam şişmanlara bulaşılmaz oğlum bak. Şişman adam kin güder bak. Şişman adam kin güder. Hocam. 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 Hocam lan ne yapacağım ben burada? Abi. Abi bir durun. Lan. Oh. Ay bir rahat bırakın beni ya. Ben kendi halimde sessiz sakin şişman bir arkadaşım. Benim niye üstüme geliyorsunuz ya? Benim niye üstüme geliyorsunuz ya? Herkes üstüme üstüme geliyor abi. Herkes zaten dodisleri var. Didos atıyorlar. Oha cim bom bom geliyor. Eyvah. Eyvah. Eyvah hocam. Hocam bana doğru gelmeseniz. Ben neyim ki? Ahmet. Ali Mutlu. Dur lan Ahmet beni alır. Veyahut ortak olak. HAQ. Beni niye kovalıyorsun psikopat? Dere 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 dım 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 dım. Dodisliyorlar. Didosluyorlar. Oha ama oha. Ping gördüm de birader bu kadarını görmedim ya. İnternetime çöp muamelesi yapmayın oğlum. Zaten çöpe benziyor da çöp değil en azından yani. Yani modeme portakala anten takıp modem demedik yani.
Ben bir kızım. Ne yapayım? Besni eve mi atayım? Oha. O dur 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 dur. Yeminli ortak. Dur. Dur bir. Lan! Allah kahretmesin. Benim için o kadar bölündün mü? Hayvan herif. Püh. Yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun. Harbiden yani. Oğlum aha adamı düdüklediler hocam. Adamı düdüklediler. TR King adamı düdükledi. TR King adamı düdük... Ama yapacağınız işe yani kafam girsin ya. Yapacağın şey abi. Agar.io oynarken Dodis giri o i o olmuyor. Olmuyor abi, olmuyor. Ben espri yapmayayım en güzeli. Ben espri yapmayayım. Espri yapmadan çok daha mutlu olduğumu düşünüyorum. Cumali. Cumali oyun delisi. Gökmen ve Neslihan aşkını burada itiraf etmeye karar vermiş bir çiftimiz. Onları alkışlıyoruz. Gelinin babasından dur gidip fitleyeceğim. Gel. Gel fitleyeceğim. <coughs> Sıfatına tüküreyim. Tek başınaymış. Buraya bir kamyon adam yarım la. Bekle hocam bekle. Bekle hemen bölünüyorlar. La Cumali kılına yetmem la. Dişinin tüyüne yetmem oğlum ya. Beni yesen ne olacak, yemesen ne olacak? Baba yalnız ne ping var ya. Ne ping var ya? Arkadaşım. Arkadaşım. Arkadaşım bir saniye. Bir saniye arkadaşım. Bir saniye. Şuralardan toplayalım böyle yavaş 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 yavaş. Tövbe estağfurullah. Birader pingten mi lan? Oğlum kaç pingim var? Nereden görüyorum pingi? Ünlem ping mi yazıyorum? Ne yazıyorum? O merhaba kardeş. Kesinlikle şey atıp beni yiyeceksin değil mi? Yavru bırakıp beni yiyeceksin. Dırın. Yeme bir şey deniyorum. La oğlum bir dur, sen niye beni yemeye çalışıyorsun? Madem yeme bir şey deniyorum diyor. Ama iyi dojladık. Dat ölü. Ölmedik. İyi hayret. Hayret daha ölmedik. Biz daha ölmedik. Biz daha ölmedik ama öleceğim. Ama öleceğim. Dayımın oğlu. Oba pusarım valla. Bu aralar en güvenli aralar arkadaşlar. Çünkü buraya şey giremez. Büyük giremez. Büyükbaş giremez. Ye burayı o araya kaç. Biz büyükbaş olduğumuzda ne yapacağız bilmiyorum. Hele bir büyükbaş olalım. Olabileceğimizi pek zannetmiyorum da. AFK yeme keyfi yaptı 42 level pro. Prorak. Ya kusura bakma kardeş. Kusura bakma ya. Beni yiyemezsin. Yedirmem kendimi. Yedirmem sana kendimi. W'yu basar giderim. Dodismat yolla ping mi var? Yapacağınız işi.
Nokta nokta varım. <clears throat> Hocam. Hocam gel kan vs. Kan vs. Tek başına. Oğlum bak sana kinliyim. Sana kinliyim, taşaklarını keseceğim senin. Ben bir gelişeyim, ben bir büyüyeyim. Sen nereye atıyorsun la sen? Aa, o adam kendini kurtarmış, yazık zavallım. Kendini kurtarmış. O tek başına acayip kinliyim zaten. Yalnız baba bir şey diyeceğim ya. Mars'tan mı verdiniz lan server'ı? 1 milyon kişi mi yükleniyor artık ne yapıyorsa? Mastürbasyon mu? Evet hocam. Anlıyorum. Agar.io'da bile Elizabeth değil mi? Anlıyorum hocam. 25 kardeş bir gelir misin? Bir ısırık verebilir misin acaba rica etsem? Bir ısırık verebilir misin? Bu Sniper TM ben oyuna gelirken buraların birincisiydi arkadaşlar. Hey yavrum hey. Agar.io kimleri yedi? Seni benim yenemeyecek yani. Seni benim Evet. Ben konuşmama kararı aldım. Bundan sonra düşüncelerimi ve duygularımı hareket diliyle, beden diliyle ifade etmeye çalışacağım. Aman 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 abicim aman. Ne iş mi yani bu yaptığın? Bu yaptığın iş mi yani? Oğlum bir şey soracağım lan. Bu serverdaki pingimiz kaç bizim? 600 milyon falan mı acaba? 1 milyon kere Agar.io. Hadi bakalım. Hocam maşallah. Maşallah hocam. Maşallah. Bu dünyadaki en sevdiğim, en sevdiğim sizsiniz hocam. Beni yemek için üzerime şey atma da. Abi var ya ben size bir şey söyleyeyim mi? Küçük olarak gezeceksin ya. Şey yapacaksın abi bak bak bak. Şey yapacağım bunu. Nanik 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 derken adam yukarı doğru bir yönlendirecek. Oha biri bunu bilerek besliyor galiba. Hocam besledi ya. Adam besledi hocam. Adam besledi. Göçmen ne isteyen? Kardeş bana mı göz diktin? Bana mı göz diktin şimdi? Dişinin kovuğuna etmem ya. Erdem. Türkiye serverındayız canım. Oraya Türk yazmana gerek var mı acaba? Rica ederim, rica ederim. Ne demek de dat doç kanka. Dat doç. Ve Allah adama double verdik. Kafa attık yala. Hocam. Hocam bak şimdi. <sighs> Agar.io skill'lerimi kasıyorum hocam. Agar.io skill'lerimi kasıyorum. Görev 1. Sinsilik. Adamların W'suna kafa atma. Vay be sniper'ım. Sen bu durumlara düşecek adam mıydın be? Ben girdiğimde adam serverda birinciydi abi. Oo, kolpa aldı adamları. Ben girdiğimde adam serverda birinciydi. Ben girdiğimde serverda bu kadar ping var mıydı bilmiyorum bu arada. Hey gidey. Bir zamanların birincisi şimdinin çömezi. Yazık onun bunun oyuncağı oldu.
Çok çok üzülüyorum ben bu çocuğa ya. Sonat Bükücü ne ara birinci oldu abi. Orta birlik. 42 level pro. Ya 42 level pro öyle öyle herkesi devirirler. Agar.io kimi yedi yani kimi yemedi seni beni mi yemeyecek? Gidip birini fitleyeceğim abi. Gidip birini besleyeceğim. <clears throat> Dırındım. En güzeli var ya, takım oyununa falan gireceksin aslında abi. Kendi takımının olduğu yerde gezersen sıkıntı olmaz. Vay kardeş sen kimsin ya? Bana W atar mısın? Atarsın vallahi, sen çok aç birine benziyorsun. Şu Mehmet de bana W atabilir her an. Kardeş sen kimsin ya ismini? Oo, büyüklerin VS'si. Büyüklerin VS'si. Oo dur bir saniye. Oha. Oha oha. Hocam Sonat Bükücü. Hocam. Hocam seni besliyorum, destekliyorum seni. Oha, Obama'ya gitti. Obama'ya yaradı. Hocam destekliyorum seni. Birinciliğini korumalısın. En azından yabancıya gitmedi yani. Gittik Sonat Bükücü'yü besledik. Hocam birini besleyelim abi. Ya da biri bizi beslesin. Biz niye birini besliyoruz ki? Ah bir de doğru düzgün fırlatabilseydim şeyleri. Sonat Bükücü hala birinci. Onu korumalıyız hocam. Onun birinciliğini korumalıyız. Sen bana W atan mı? Atan vallahi. Aç herifin tekisin belli oluyor. Atabilir. Atmaya da bilir. Ana! Sonat Bükücü düştü. Bir saniye. Abi az önce ekranda beliren şey çük müydü, bana mı öyle geldi? <laughs> İçim mi fesat abi? Subliminal mesaj veriyor beyler. Agar.io bize subliminal mesaj veriyor. Çükümü yiyin diyor. Çok büyük bir subliminal mesaj. Aha Sonat Bükücü gitti abi. Sonat Bükücü gitti. Koskoca Sonat. Az önce yaşıyordum. King'miş. Bokumun King'i. <sighs> Tamam. Tamam, sakin olacağım. Bir tanesini yiyebilir miyim acaba? Şu serverda lag'dan dolayı oynayamayan bir tek ben miyim abi? Şu serverda lag'dan dolayı oynayamayan bir tek ben miyim acaba? Çok merak ediyorum. Ya nasıl iş yapıyorsunuz ya? Ya nasıl iş yapıyorsunuz ya? NASA mı? Merhaba NASA. Merhaba. Merhaba. Ama size saldıracağım. Şu mavi bana dikti hocam gözü. Şu mavi bana dikti gözü. Oo, bir de aşağıdan yeşil geliyor. W atarak alır mı? Aç ayı. Aldı. Aldı hocam. Adam aldı. Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğlenceli Browser Oyunları serimizin 3. bölümüyle karşınızdaydım. Ve bu bölümde Agar.io oynadık. Agar.io'yu zaten hepiniz biliyorsunuzdur muhtemelen. Bana da sizler tavsiye etmiştiniz. İşte oynamaya çalıştık bir şekilde. Bu kadar lagla pingle artık nasıl oynanırsa bilmiyorum. Oynamaya çalıştık. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hoşunuza gittiyse ve bu tarz videoların devam etmesini istiyorsanız lütfen beğenerek destek olmayı ihmal etmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.